Bir de Rabbim günde, günde beş defa ezanlarla, müezzinlerle Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah en büyüktür, Allah en büyüktür diyor. Ne demek Allah en büyük? Sen diyorsun ya abi gel namaz kılalım diyorum. Hocam şu anda çalışıyorum, işteyim diyor. Allah diyor ki Allahu Ekber diyerek senin çalıştığın işten Allah daha büyük. Bırak işini gel diyor namaza diyor. Sen diyorsun ki hocam gelirdim de şimdi nişanlımla görüşmem lazım. Allah diyor ki senin nişanlını kim yarattı? Aşkım, hayatım, bir tanem, ölürüm, nefesim, sen olmazsan biterim dediğin o kızı kim yarattı ya? Sen neden o kızı görünce, Leyla'yı görünce Mevla'yı unuttun? Seni çağırıyorum diyor Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayye alel salah. Haydi gelin namaza. Ne olacak ya Rabbi namaza gelirsek? Hayye alel felah. Ne mi olacak? Kurtuluşa ereceksin diyor Allah. Ruhun bulanıyor değil mi? Hocam çok darlanıyorum diyorsun. Namazlarını kontrol et. Hocam hanımla aram çok iyi gitmiyor bu aralar. Bir nuska mı yazsan? Namazlarını kontrol et. Hocam bu aralar bayağı ciddi manada maddi düşüşlük, işler rast gitmiyor hocam. Namazlarını kontrol et.